Merhabalar, Kartaş Otomotiv'den ben Yasin Can. Bugün sizlere geniş ailelerin tercihi Doblo Premio Plus aracımızı anlatacağız. Aracımızda yenilenen 7 inç tablet ekranımız var, Apple CarPlay desteğimiz var ve USB ekrana taşındı artık. Doblo aracımızın diğer detaylarını hatırlamak istersek de aracımızda yağmur sensörü, far sensörü, sis farları, geri görüş kamerası, Apple CarPlay desteği, katlanır dikiz aynaları, karartma arka camlar ve 4 cam otomatik desteği sunuyor. Doblo aracımız 790 litre bagaj hacmi ile tüm ailelerin ihtiyaçlarına cevap vermektedir. Aracımızda ABS, yokuş kalkış, hill holder desteği, devrilme önleyici, 4 hava yastığı ve dijital klimamız, cruise kontrolü mevcuttur. Aracımız 1.6, 120 beygir, 320 Nm torka sahiptir.